Yengeçler, yükselen burcu yengeç olan dostlar, yirmi beş Kasım bir Aralık haftasındayız. Evet, güzel bir hafta diliyorum ve bu hafta önemli çünkü Aralık ayının da ilk bir haftasını etkileyecek bir hafta. Çünkü hemen pazar günü bir yeni ay doğacak Yay burcunda, yani bir Aralık günü. Şimdi yeni ay esnasında Salı günü bu arada Yay burcunda Merkür Retro'ya başlıyor. Günlük hayatınızda bir takım bazen ara ara takılmalar, engeller yaşayabilirsiniz. Nerede mesela? İşte, çalıştığınız yerlerde, birlikte çalıştığınız kişilerle, yanınızda, altınızda, üstünüzde çalışan kişiler, sorumluluklar, görevler burada farklı gelişmelerle bazen engeller getirebilir. Diğer yandan sağlık tabii ki. Bağışıklık sisteminize çok önem verin sevgili yengeçler. Burada doğacak yeni ay öncesinde ihmal edilmiş bazı sağlık gündemlerinize tekrar e, gündeminize getirebilir. Ee, özellikle beslenme ve ufacık da olsa bir sağlık sorunu olursa eğer e, gribal enfeksiyonlar da olabilir bu arada, mutlaka doktora görünün. Diğer yandan evet, günlük hayatınızı etkiliyor e, ve yeni aydan sonraki günleri de etkileyecek. Mesela yeni ayın önemli etkileri var. Bunlardan nasıl etki alıyorsunuz? Bu arada yarısı güzel, yarısı biraz bizi zorlayabilir. Hemen mesela Perşembe günden itibaren Venüs'ün üçgeni var Uranüs'te. Şimdi yengeçlerin ilişkiler bakımından çok şanslı olabileceği bir açı olabilir. E, ilişkilerle ilgili ani gelişmeler olabilir. Merkür retro olacağı için ben yine bunu ilişkilere, eski ortaklıklara, işte eski partner olabilir. E, eşiniz varsa eşinizin hayatında işe bağlı mesela geri dönüşler, eski iş yeri, tekrar bağlantılar vesaire gibi durumlar olabilirken tabii ki özel hayatınızı da etkileyebilir. Merkür Şiron üçgeni var. E, bu da aslında Merkür'ün retro olduğu bir e, Şiron bağlantısı bence geçmişten bir şifalanma getireceğini işaret ettiğini söyleyebilirim. Nerede? Evet, işinizde olabilir mesela. Birçok yengeçin iş hayatıyla ilgili böyle eski işlere dönüşler, e, oradaki problemleri çözmek için fırsat verebilir. Sağlıkla ilgili olabilir, akrabalarınızla ilgili olabilir. Burada şifalanma veriyor. Bir de Venüs'ün e, çok güzel bir Neptün'le sekstili var. Bu da romantizmle ilgilidir aslında. Biraz ilişkilerle ilgilidir. Uzak bir yerlerle ilgili bağlantılı, işte böyle seyahat vesaire gibi konular mesela söz konusu olabilir. E, bir de eğitimsel konularda burada güzel bir grafik e, çizebilirsiniz. Sadece şurada önemli bir konu var. Yeni ay Satürn'e tam olarak kare yapıyor. E, dolayısıyla Ay Satürn, hani bu direkt yengeçleri etkilemeyebilir bu arada. E, çünkü Satürn şu anda Balık burcunda. Burada bazı e, yanlış anlamalar, mesela bir mailde, bir haberleşmede, bir ulaşımda, e, bir kişiyle kuracağınız irtibatta bazı e, kopukluklar söz konusu, engeller söz konusu olabilir.
Bir de Jüpiter ve tabii yeni ay karşıt pozisyonda duygusal ve e, mantıkla ilgili alanlarda biraz böyle iniş çıkışlar, kararsızlıklar verebilir. Bir takım böyle dedikodulara mal verecek, davranışsal konuda bir şeyler duyabilir veya benzeri konuları geliştirebiliriz. Geliştirebilirsiniz. Haftanın genelinde, haftaya ilk girişte yaşam yeriniz, aile içindeki insanlar, işte eski eşinin, eski partnerin, şu andaki ilişkin, bir evlilikle ilgili konu veya işle ilgili bazı konuları çarşamba gününe kadar mesela ev tutma, ev kiralama veya benzeri konularda netleştirebilirsiniz. Haftanın hemen çarşamba ve cuma gününe kadar olan sürecinde evet, aşk, ilişkiler aslında çok gündemin olacak yengeç burçlarının. Hatta ilişkiler konusunda böyle güzel kararlar alabilirler. Önemli kişilerin desteğini alabilirsiniz. Daha net, daha somut, bu alanda akıl karışıklığı varsa sonuçlar e, mutlu edebilir açıkçası. Ve cumartesi gününe geldiğimizde artık ay yay burcuna geçecek ve yeni ayın etkilerini hissetmeye başlıyoruz. Pazar sabaha karşı saat sekiz sıralarında yeni ay gerçekleşecek. Derece olarak dokuz derece yay burcunda. Eğer dokuz derecede yay, ikizler, balık ve başak aksında bir yerleşiminiz varsa eğer mesela çok çok daha güçlü etkiler, dönüşümler, yeni gelişmeler alabilirsiniz sevgili yengeç burçları. E, güçlü bir etki, motivasyonu yüksek bir hafta bu arada. Parasal konularda iyi gittiğiniz, e, biraz daha dengeleri böyle yerine getirdiğiniz bir süreçtesiniz. Bu istikrarı çalıştığınız yerde dengeli tutmalısınız. Ya da yaptığınız işlerde ya da e, birlikte hareket ettiğiniz ve karar vereceğiniz kişilerle kuracağınız dengeler bu istikrar grafiğini yukarıya çıkarabilir. Ee, sevgili yengeç burçları, umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın.